Arkadaşlar merhaba. Netflix'te bir film izledim. Jung_e. Ben bunu arada bir görüyordum böyle geçerken. Jungle diye okuyordum. Çünkü altta böyle bir çizgi yapmışlar. O L harfinin uzantısı mı acaba diyordum. Çok da içine girmeden dışarıdan görünce öyle geliyordu. Ama Jung E'ymiş bu. Bir uzak doğu filmi. Bir teknoloji filmi. Film nasıl arkadaşlar? Film işte. Yani izlemeseniz de olur arkadaşlar. Ama ses sisteminiz varsa bir başında bir sahne var, böyle güzel bir sahne. Bir de sonunda güzel bir sahne var. O sahneleri ses sistemiyle bu filmi izleyebilirsiniz. Hatta filmin kendisi çok iyi. Gerçi film zaten çok uzun bir film değil ama hani vaktiniz varsa izlersiniz ama sadece o sahnelere bakmak isterseniz de sadece o sahneleri açıp izlerseniz zaten Netflix'te bedava. Ama sahneler de o kadar süper süper değil yani. Sırf onları izleyeyim diye izlenecek bir şey de değil. Demo sahneleri de değil. Ama böyle çok da kötü değil. Yapmışlar. Biraz efekt var. İzlenebilir arkadaşlar. Filmle ilgili benim yorumlarım böyle. Artık kendiniz karar verirsiniz.